En başta şurada kırmızı bir bebek var. Motolux'un yeni çıkarttığı motoru bu. Wow yüz elliymiş model ismi. Henüz test aracıymış. Daha çıkmamış. Ön tarafında ufak tefek değişiklikler yapılacakmış. A B S'li bu arada. E, haki yeşili rengi olacaktı. Bir renk daha söylediler ama şu an onu hatırlamıyorum. Muhtemelen, muhtemelen başımın yeni belası olacak bu. Hani vazgeçemiyorum ben scooter'dan, Motolux'tan vazgeçemiyorum. Şimdi madem başımın yeni belası olacak. Bu arada çanta sırtımda, telefon cebimde bayağı cebelleşiyorum. Şunun bir tadına bakmak istedim. Bak, puanı kırdım. Gel. Gel. Benim ayağım buraya sığıyor mu? Benim ayağım burada rahat mı? Ben burada durmak istiyorum. Duramıyorum. Böyle mi duracağım? Durmayacağım. Ben böyle durmak istiyorum. Buranın biraz daha genişlemesi lazım. Sevgili Motolux. Lütfen. Bu arada selesi hani gerçekten gelişmiş. M T X yüz yirmi beşin de selesi güzel, rahat, konforlu ama bu çok daha konforlu ve hani gerçekten şu anda şeyi hissettiriyor. Ee, güvenli. Ben hani giderim. Ben sağlamım diye ki zaten daha önce söylemiştim. Motolux'un kaç tane skuterını kullandıysam genelde sağlam düşüyoruz, kaldırıyoruz, hiçbir şey olmuyor. Hani çizik bile olmuyor. Bu daha da sağlam duruyor. Zaten rengi de güzel. Muhtemelen dediğim gibi e, yeni baş bela tanıştırayım. <laughs> Hiçbir fikrim yok.
Kaç para?
Öğreneceğiz. Bakalım göstergesine. Göstergeyi dijitalleştirmişler. Renkli güzel bir gösterge olmuş. Bu çok hoşuma gitti.
Motor sıcaklığı da var.
Zaten sadece bu gösterge için bile on bin lira koymuşlardır üstüne. Kesin. Şaşmaz. Yani baktığın zaman ilk etapta, ilk bakışta e, alınabilir bir motor olarak duruyor. Gerçekten hani e, şakası bir yana çıktığı zaman muhtemelen bunu alacağım. Bununla da videolarımız olacak ve kırmızı rengini alacağım. Yani şu kısmın darlığı haricinde herhangi bir sıkıntı bulamadım. Aynaları iyi. Sele konforlu, zaten yüz ellilik olarak çıkartmışlar. Muhtemelen hız olarak da tatmin edecektir. Bakalım, bekleyelim, görelim.